Önder'in dostlarından yönetmen Ezel Akay da telefon hattımızda. Bu arada hemen açıklama yapayım. Sağlık Bakanı, Adalet Bakanı ve İstanbul Valisi taziye mesajlarını sosyal medya üzerinden şu ana kadar ilk ileten siyasiler oldular. Sayın Akay, teşekkürler yayınımıza katıldığınız için. Başınız sağ olsun, başımız sağ olsun. Sizden de duygularınızı ve düşüncelerinizi almak istiyoruz.
Evet, başımız sağ olsun gerçekten. Ben haberi sizden öğrendim. Yollardayım. Bir yerden bir yere giderken öğrendim. Her gün bakıyorum aslında. Yani Sırrı'yla ilgili bir mucize ya da bir karanlık haber var mı diye. Maalesef bugüne denk geldik. Gerçekten çok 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 üzgünüm. Ben Sırrı'yı gerçekten çok sevenlerdenim. Bir de bütün Türkiye'de bir insanın bu kadar siyasi ve ahlaki görüş tarafından sevilmesi de çok ender, bir siyasetçinin özellikle çok ender rastlanır bir şey. Sırrı çok nevi şahsına münhasır bir insandı. Olağanüstü bir zekası ve çok yaratıcı bir kalemi vardı aslında. Hem bir siyasetçi olarak çok önemli şeylere dayandı. Hem bir sanatçı olarak da bize çok ilham veren, birlikte çalıştığımız dönemlerde özellikle çok ilham veren işler yaptı, yazdı, etti. Ben ailesi adına da çok üzgünüm. Ama şunu da söyleyeyim. Ben Sırrı böyle hani çok içki içen, uyuşturucu kullanan, vücudunu tahrip eden falan bir insan falan değildi. Normal bir hayatı vardı ve yani kendisini de son dönemde özellikle siyasete adamıştı. Bunu öldüren şey onun düşmanlarıdır. Ben çok derin bir kin besliyorum. Onu da belirtmek istiyorum Sırrı adına. Sırrı yaşasaydı bu kadar kinlenmezdim. Ama onu öldüren şey bu dünyada ona eziyet çektirmiş olan diğer siyasi rakipleridir. Korkunç bir trajedi bu aslında. Yani bu kalp krizinin nedeni yediği, içtiği bakımı falan değildir. Ona yaşatılanlar, ona ve çevresine yaşatılanlardır. İbret alınması gerektiğini düşünüyorum.
Evet, yani fiziken de bu devletin, bu ülkenin hem de tabii ruhsal olarak da her anlamda maddi manevi eziyetini görmüş. Buna rağmen yılmamış, mücadele etmiş bir insan olduğunu sanırım herkesin takdir etmesi gerekir.
Çok.
Yani öyle bir noktadayız.
Evet.
Ezel Bey, siz tabii hani dostsunuz, arkadaşsınız ve Bunları söyleme ihtiyacı duyuyorsunuz ve haklı olarak yani çok güçlü bir duygu söylediniz, kin duyuyorum dediniz.
Evet. Evet.
Ama bir yandan da onun siyasi mücadelesini de takip ettiniz. Yani o özel dostluğunuzun ötesinde.
Evet.
Orada tabii yani şimdi yeniden aklımdan hızla geçirdiğimde çok önemli bir mücadele veriyordu Kürt sorununu çözmek için ve 10 yıl geçmiş.
Evet. Evet.
Yine kendini devreye sokmuştu. İlk diyalogta da yine o vardı kolaylaştırıcı olarak.
Evet.
Yine bu kez de o vardı ama tamamına ermedi. Bu konuda neler söylemek istersiniz? Yani siyasi mirasını da siz izlediğiniz için belki bir şeyler söylemek istersiniz.
Evet, tamamına ermedi demek o kadar hatalı değil ama esas olarak yola çıkıldı ve Sırrı da bu yolu yürünebilir kılan birkaç kişiden biriydi şüphesiz. Ben dolayısıyla yola çıkılmasını sağlayanlardan biri diye onu anmayı tercih ederim. Tamamına da varacağından ben %100 eminim. Bu devran böyle dönmez. Bu eziyetlerin hepsinin bir sonu gelecek diye düşünüyorum. Bunu tabii ben kendi adıma Sırrı'ya böyle bir şeyi borçluyuz diye düşünüyorum.
Çok güzel söylediniz. Ayrıca tabii bana şunu da hatırlattınız. Yolun kendisini kıymetli gören, hani sonuçta ne olursa olsun o süreci kıymetli gören bir insandı.
Evet.
Yola çıkılmış olması, onun için o yolda mücadele etmiş olması gerçekten çok kıymetli.
Evet.
Ama dilerim sizin de dilediğiniz gibi tamamına da erer ve Türkiye daha barış gören, barış içinde yaşayan bir ülke haline gelir her anlamda. Çok teşekkürler. Başka söylemek istediğiniz belki çok çok teşekkür ederim.
Yok, hepimizin başı sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.